Bildirim düştü mü? Gençlik yayına like bırakalım. yüz dört dört yüz yirmi güzel. Şu kısa vadeli şu seviyeyi aşalım bir, ondan sonra önümüz açık. on beş dakikalık grafik baktığımız zaman hemen on beş dakikalıktan başlayalım anlatmaya. Şurada son atılan iğneyi yukarı yönlü aldığımız zaman önce yüz beş sekiz yüz doksan üç, yüz altı yani. Sonrasında da e, yüz yediye doğru gitmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. yüz yedi sekiz yüz var. Şurası da tam yüz yedi bandı yapıyor işte yani. yüz yedi de buraya. yüz altı yedi yüz, yüz yedi. Aynı şey. O yöne doğru fiyatta bir hareketlenme bekliyorum. Fiyatın o yöne doğru yüzde ikilik bir hareket yapmasını bekliyorum. Long girdiğimi söyledim mi size? Bakalım. Ha, B T C long'a girdim yazmışım ama long'a girdiğimin şeyini de atayım da gruba. Belki görmeyen olur. Bir dakika. Sonra uzun vade analizlere geçeceğiz. Uzun vadede hani orta vade. Birkaç gün içinde ne olabilir falan. Sonrasında o analize geçeceğiz. Şunu bir kaydedelim. Şuraya gönderelim. Tamam. on bir x yüz dört iki yüz yirmi beşten long'daymışım.
<clears throat> Gidiyor muyuz abi? Yayında böyle güzel bir şey görsek iyi olur. En azından son yaşanan olaylardan sonra güzel bir kar etmemiz iyi olur bizim için. Durum bu şekilde gençlik. Ee, on beş dakikalık şeyi söyledim. on beş dakikalık önce buranın alınması lazım. Yok, orası değil. on beş dakikalık önce buranın alınması lazım. yüz dört altı yüz elli üç. Sonrasında yüz beş dokuz yüz. Sonrasında yüz, yüz altı yedi yüz üç, yedi yüz yedi ya da yüz yedi diyebiliriz. O seviyelere doğru Bitcoin'in hareketlenmesi gerekiyor. Hocamın yayınlar demişsiniz. Hoş geldiniz. on beş dakikalık şuranın alınmasını bekleyelim. Şimdi Bitcoin'de durum böyle. bir saatlik on beş dakikalık analiz ettik. dört saatliğe bakalım. <coughs> dört saatlik bir süper trendi açacağım. Aynen, süper trend de aynı seviye gösteriyor. yüz yedi bandı. Oralara temas etmeden bir tık hızlı düştük. Oralara doğru hareketlenmesi gerekiyor. Süper trend tam yüz yedi yapıyor. Ama destek e, direnç mantığına bakarsak şuradaki seviyenin test edilmesi gerekiyor. yüz altı sekiz yüz yirmi iki. En azından oranın e, test edilip düşmesi lazım. Ayrıyetten burada da böyle bir dört saatlikte bir saatlikte baktığımız zaman bir yatay alan oluşmuş gibi duruyor. Son e, şeyden tepki aldık. Yukarı yönlü hareketlenmemiz lazım. Powell konuştu, bir şey demedi. Kötü haber gelmedi piyasaya. Akşam Çinlilerin fiyatı yukarı yönlü vurması gerekiyor. Benim düşüncem bu şekilde. Çinliler bunu burada bırakmaz. Akşama buraya doğru hareketleniriz diye düşünüyorum. Bugün iyi kaybettik hocam. yirmi beş bin girdi. Alchemist ayı. Çinliler bugün burayı getirecek diye düşünüyorum. Düşerse oradan sonra aşağı yönlü düşer ama önce bir oranın test edilmesi gerekiyor. Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum'da ne var? Ethereum'da belirlediğimiz seviyelerden dönmüş yine. Tabii ki çok kısa vadeli e, seviyeler buralar. Altına yüzde bir sarkma var. Sonrasında yüzde iki üstüne çıkmışız. Ethereum'da da seviyenin. Onun dışında Ethereum'u çok düşürmediler. Trend bozulmadı. Yani bozmadılar trendi. Günlüğe bakalım aynen. Günlükte bozulan bir şey yok. Buradan üst tarafın likiditesini aldı. Alt tarafa doğru hareketlenmesini beklerim ama kısa vade bütün markette e, yukarı bir tepki beklediğim için çok kısa vadede Ethereum'da yukarı yönlü tepki verip aşağı yönlü boşalacaktır diye düşünüyorum. Önce bir Bitcoin'in e, tepkisine göre bakmamız lazım Ethereum'da nereye gidiyor. Sonrasında Ethereum'un da aşağı yönlü boşalacağını düşünüyorum.
Ve Bitcoin'de kısa vade dar bir alanda kaldık. Üst taraf likidite, alt taraf likidite, nereye gideceğine karar veremiyor şu an. Alta giderse yüz ikiler var. Üste giderse yüz altılar var. Bu aralıkta kaldı. Ondan dolayı hızlı hareket ettirebiliyorlar fiyatı. Aralıkta likidite yok çünkü. Ee, tahta boş. Yukarı aşağı her yöne hızlı hareket ettirebiliyorlar bu bölgede. on beş dakikalık şurası alınsın altı yüz otuz altılar. Ondan sonra bakalım hareketliliğe. Onun dışında sormak istediğiniz altcoin'leri yazın. Of, yüz dört altı yüz elli altılara geldik bile. yüz dört altı yüz yetmiş iki falan. En azından şu e, pozisyondan çıtır bir kar elde etsek güzel olur. Gelecek gibi ya bunda. Güzel hareketleniyor şu an. Evet, durumlar bu şekilde gençlik. Sizde durumlar nasıl? Sizde son durum nasıl abi, yazın. Tam on beş dakikalık süper trend seviyesine geldik. Aşıldığı gibi yukarı yönlü biz de gideceğiz. Şurası aşıldığı gibi gideceğiz yukarı yönlü. <coughs> Tabi aşılırsa on beş dakikada yaptığımız hareket ne kadarlık? sıfır yirmi. Hiçbir şey. Akşam Çinlere atıyorlar topu ya. Akşam Çinler de top. Çinlerin vurması lazım. Onun dışında şurayı bir açalım. Heh, şurayı açalım. White yüzde yüz seksen bir haftalık bu. Günlüğe bakalım. X M L falan zıplamış. Şuradan belki bir iki tane çıtır short da kovalanabilir altcoin'lerde. Dün mesela White vardı. Dün değil, bu sabah ne yaptık bu sabah? P S G vardı bakın. Ya P S G, P S G gibi coin. Neden buna short açtım? Hiçbir sebep yok bu arada short açmam için. Neden short açtım P S G'ye? iki x yüzde yedi düşmüş. Hatta sonrasında yüzde on beş falan oldu bunun düşüşü de. Neden buna short açtım mesela? Çünkü hani fan token'a kim short açsın ki? Fan token'a kim işlem açsın? Fan token'a kimse short açmaz. Herkes işte fan coin'i aldı, yukarı yönlü bekliyor. P S G gidecek, uçacak şeklinde düşünüyor insanlar. Büyük bir sebep yok yani short açmam için. Hiçbir sebep yok hatta. Şuralardaydı. Aynen öyle. iki üç yüz, iki dört yüz. Zaten sadece şeyde var. M E X C'de var bu fan token'ın vadelisi.
M E X C'de var. Bir de K C E X diye bir borsada var. Aç baba bunun bir günlüğünü. Düşüş var burada. Aşağı iki tane sert mum var. Ondan sonra, ondan sonrasında yeşil bir mum atıyor. Hani yukarı gitmesi için bir sebep yok zaten. Saçma sapan bir coin. İndiği yer dibin dibi. <laughs> Dibin dibinde seyrediyor. Ona rağmen iki x ile çok sağlam düşüş yakalanabiliyor yani. yüzde yedi, yüzde sekiz düşüş yakalanabiliyor iki x'te. Böyle coinleri tokatlayıp kaçmak gerekiyor. Hiçbir sebep yok. Kimse buna long açmadığı için, kimsenin bir long beklentisi olmadığı için, e, kimsenin short tam tersi oldu pardon. Kimsenin short kimse short, short açmadığı için, böyle sert düşecek tarzında bir beklentisi olmadığı için herkesin beklentisi yukarı yönlü. Ondan dolayı fan tokenlar her zaman düşüyor yani. Çoğu düşüyor. Ben yükseldiğini nadir gördüm haber olmadıkça. Haber olduğu zaman da yükseliyor, sonrasında yine sert düşüyor. Ondan dolayı bunu açtığım seviyelerde. Şuradan bakalım. Kaçmış? iki bin üç yüz yetmiş beş. iki bin üç yüz yetmiş beş buralar yapıyor işte. iki bin üç yüz yetmiş beş. Şuralardan shortla. Zaten aşağı az bir şey saldığı zaman yüzde yedi yüzde sekiz düşüş yapıyor. Bu şekilde. Yeni on beş dakikalık mum kırmızı açıldı ama ilk e, direnç olarak karşılaştığı için burada. Yeni on beş dakikalığın kırmızı açılması normal. Sonrasında yukarı yönlü devam edeceğini düşünüyorum. Yine ne olacaksa gece olacak. O Çin e, borsaları açıldığı zaman olacak. Asya açıldığı zaman olacak yani hareket. Ve buraya bakalım. Bakın Nasdaq'ta herhangi bir düşüş yok. Yani en son <clears throat> bir saatliğin bu seviyenin altında kapatmaması gerekiyordu. Bir saatlik de direkt şurada haberden sonra dönmüştük. Buradan yine toparlıyor yani. Nasdaq da kötü durmuyor. Bir tek kötü duran Bitcoin. Bitcoin bir tek aşağı yönlü düşüş yaşadı. O da toparlanır diye düşünüyorum. Arada kaldık işte. Ya yüz ikiye gideceğiz ya da yüz altıya. yüzde elli yüzde elli e, ihtimal var şu an Bitcoin'de.
Şu anda e, alt desteğin üstünde akümüle oluyoruz. Hocam dünkü Whitecoin operasyonu neydi öyle? Çok kişi patlattılar. Aynen bu arada bunda çok güzel operasyon çekildi dün. Atılan iğneye bakın. Hatta şunu dört saatlik yapsak daha güzel gözükür. dört saatlikte yaptıkları hareket buydu. Canlı takip ediyordum bunu. Yukarı yüzde elli iki. Ondan sonra buradan aşağı yönlü yüzde altmış. Tam kumar masası yani burası. Tam sıkıntılı yer. Bu tarz coinlerde dönüyor bazen böyle muhabbetler. Dikkatli olmak gerekiyor. Market cap'i de hani az buz değil. Milyarlık yine. bir nokta üçe düşmüş bugün. Dün işte bir buçuk milyarları bir nokta altı milyarlara kadar çıkartmışlardı. Haberleri falan var muhtemelen. Deli gibi adamlar dalıyor. Cumburlop dalıyorlar coin'e. Haberleri var muhtemelen öyle yani. dört saatlikte kapanacak Bitcoin'de. <coughs> Yani bir buçuk saat kaldı neredeyse on bire aynen. Bir buçuk saat sonra dört saatlik de kapanacak. Felaket bir hareketsizlik var. Yani bir şey bekliyor şu an piyasa. Ya haber bekliyor ya da çok sağlam düşecek yani. O tarz bir görüntü var. Piyasa bir şey bekliyor. Haber haber gelmesini muhtemelen. Bakalım akşam Çinliler gösterecek bize. Piyasanın neyi beklediğini burada Çinliler gösterecek. Şurası kırılması lazım. yüz dört yedi yüzün. Güzel hareketler izleyelim. Onun dışında bir korku açgözlülüğe bakalım. Korku da normal seviyeye inmiş. Yani insanlar şu an nötr. Piyasa da aynı şekilde. Çok nötr bir aralıkta. Yani üst likidasyon yüz altı yüz yedide. Alt likidasyonu yüz iki binde. Piyasa tam ortasında duruyor. Yani nötr bir kısımda duruyor piyasa şu an. Fiyat. Bakalım ne yöne patlayacak? Aşağı yönlü mü <laughs> patlayacak? Aşırı korkuya mı gideceğiz yoksa aşırı hırsa mı? Bunu bence bize bu akşamki hareketler gösterecek. Bu akşam bir şeyler olacak diye düşünüyorum ben. Ya aşağı sert düşeceğiz ya da yukarı yönlü vuracağız. Ki benim beklentim yukarı yönlü <coughs> gitmesi. Yukarı yönlü işlem aldım zaten. Yukarı yönlü gitmesini bekliyorum ama tabii her zaman istediğimiz gibi olmuyor.
Onun dışında durumlar böyle yani şu an piyasada. Likidasyonlara bakalım. Likidasyonlar ne olmuş? Son yirmi dört saat. Son yirmi dört saat short pozisyon daha fazla patlamış. Tabi çok az bir likidasyon var şu an. <coughs> Daha sert likidasyon alımları görmemiz lazım. <clears throat> Ya aşağı yönlü ya da yukarı yönlü. Eğer ki aşağı yönlü gidecek yolumuz uzunsa, buradan piyasa harbiden döndüyse, yani yüz on iki bin tepeyi gördük. Harbiden aşağı yönlü döneceksek bu fiyatlardan hiç yukarıyı e, önce yukarıyı deneyip boşalır. Ama daha yukarı gidecek yolumuz bitmediyse önce aşağıyı deneyip yukarı yönlü gitme ihtimali daha yüksek. Yani önce yüz iki, yüz ikiden sonra yüz on beşlere doğru. Ya da düşüşün düşüş derinleşecekse önce yüz altı, yüz yedi, sonra daha da aşağılar diye düşünüyorum ben. Düşüncem bu şekilde. Onun dışında ekstra söyleyeceğim bir şey yok gençlik. Son durum bu şekilde. Yayın tekrarını izlemek isteyenler izler. Fikirlerimi belirttim. <coughs> Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.